Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte abilerimle minecraft oynayacağız. Merhaba deyin bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, hoş buldunuz.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün abilerimle oyun oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar, ben Panzer.
Trabzonspor'dan biz konuşuyoruz değil mi abilerim?
Evet.
Şahin kazanacağız peki? Şahin inanıyor musun abi?
Neye?
Ne?
Kazanacağımıza inanıyor musun?
O kadar emin değilim.
<laughs> Arkadaşlar kanala abone
<laughs>
Biraz eminim.
olup yorum yapmayı beğenmeyi unutmayın.
Çana basmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, çok önemli bunlar.
Gördüğünüz gibi burada Batman adamımız var.
Ve benim kanalda abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs>
Evet, kanalı olanların kanal adını söylesin,
Beni koyarsın, beni koyarsın.
Açıklamaya yazacağız.
ben açıklamaya koyacağım.
Beni koyarsın açıklamaya.
Aynen, bizi açıklamaya koyar.
Açıklamaya aynen koyacağız.
Kanalları olanlar bana söylesin, ben de açıklamaya koyacağım.
Tamam Şahin. Tamam tamam.
Oyun bitince atarız biz sana.
Evet, hayır ya. Hadi ulaşacağım az.
Burada Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın arkadaşlar.
<laughs>
Evet, şimdi arkadaşlar abilerimin kanalına abilerimin aşağıya linki var mı?
Şahin nasılsın abi? İyi misin?
Belki kanalları olmayanlarınki yok olmadığı için
İyi misin peki Şahin?
Duymuyor
ben
Mutlu musun Şahin?
bizi, duymuyor, duymuyor.
onlara koyamayacağım.
Duyuyor musun bizi?
Ne?
Şahin duyuyor musun bizi?
Evet ama biraz diyorum.
Mutlu musun şu anda?
Sesimizi açsana.
Yine dişim neyse.
Bağırma oğlum.
Size bir şey diyeceğim.
Sesimizi açsana şeyden.
Yine
Discord'dan aç sesimizi.
dişim kanıyor.
Dişim mi kanıyor?
Evet, her gün dişim kanıyor.
Geçmiş olsun Şahin.
Niye oğlum?
Sağ ol, sağ ol tamamca her gün oluyor.
<laughs> Dişlerini fırçalıyor musun?
Benim
Dişlerini fırçalıyor musun?
<laughs>
yok.
Yok.
Niye sonra niye kanıyor?
<laughs>
Neyse. Hadi ben birazcık blok alıyorum. Diğerini de sandığa koyuyorum. Ha, bu.
Aa, adam var lan burada.
Hani lan?
Nerede oğlum?
Oğlum burada adam var lan.
Gel.
İki tane var.
Nerede oğlum?
Berat yere düştüm.
Hayır ben geliyorum, ben geliyorum,
Lan bize geldi.
Oğlum bize geliyor bunlar.
hadi hadi. Hadi gel, hadi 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 hadi.
Tutun oğlum onları.
Öldüm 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 öldüm.
Lan ne oluyor? Şahin kaç.
Hadi biz zaten 4 kişiyiz, 4 kişi.
Lan.
4 kişi.
Lan dalın oğlum.
Oğlum Şahin. Oğlum öyle dalma.
Oha lan. Ne kattım lan ben?
Ben de.
Aa, yere düştüm ya.
Lan ben de düştüm ya.
<laughs>
Beyler geldi bir tanesi. Beyler geldi geldi. Lan oy.
Hadi aslanlarım hadi.
Dojladım dojladım.
Kırmasın kırmasın.
Kestim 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 kestim.
Alev topunu dojladım.
Helal be.
Tamam helal be.
Helal bir yan bir bu koydu abi.
Sonunda birini kestim ha.
Ne olacak?
Sonunda birini kestim.
Öldü. Beyler ben şey.
Abi geliyorlar geliyorlar, adamlar geliyor.
Hani lan?
Geliyor beyler. Ya oğlum.
Gelir abi.
Video tamam, video.
Attım direkt.
Ben bunlar bende, izleyin şimdi. İzleyin. Blokta alayım da.
Videoyu burada kesiyor. Yazmıyor, şu.
Oğlum burada iki tane var lan.
Hani lan?
Aha birini yok ettim, bir canı var. Bir canı var. Öldüm.
O adamı ben keserim. Çünkü bana boşu boşuna Şahin dememişler.
Adam geliyor abi. Oğlum ya direkt bunlar niye geldi ki şimdi bize?
Bana boşu boşuna Şahin dememişler.
Ben mid'e yol yapıyorum.
Gel buraya lan kardeş.
Evet.
Öldürdüm, evet. Evet ve öldürdüm.
Oğlum diamond'ımız yok da.
Oha, bende kaçtı lan adam.
Beyler beni koruyun. Patlatmasınlar beni.
Aa, adamı öldürdüm.
Şu yolu patlatalım oğlum.
Adam beni öldürdü, ben de onu öldürdüm.
Dikkat edin oğlum, bir anda gelebilirler.
Bak geliyor geliyor adam geliyor. Şahin gel
Ya bu
Bilgehan sen orada dur,
buraya.
adamlar niye böyle ya?
ben yolu yapıyorum.
Adam da adam.
Şahin gel buraya. Oğlum ya yapın şunlara ya.
Ben geldim geldim. Zaten ben çok iyi biliyorum like atmayı.
Beyler yolumu patlatıyorlar galiba, ne oluyor?
Ben çok iyi like atıyorum.
Hayır yatak patlatıyor.
Arkamda bekliyor uça bak.
Şahin dalma, Şahin dalma. Bırak gelsin. 3v1 alırız.
Evet gelsin, siz geçin, ben onu öldürürüm. Aslan lan adam satlasın. Adamsın.
<laughs>
Beyler öldüm ya.
Oğlum yay yapın vurun şunu ya.
İki tane şeyim vardı, zümrütüm var.
Bir şey yazdı.
Beyler bize gelebilirler midden. Dikkat edin.
Geliyor geliyor.
Bir dakika yay yapacağım, yay
Geldim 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 geldim.
Çabuk gelin gelin gelin.
yapacağım.
Bakın buraya bir yol yaptım. Çabuk gelin.
Ya şu önümdeki kim? Şahin çık. Dur abi.
Beyler mid'e çabuk yol yapın.
Şöyle atla şunu şöyle.
Bana lazım.
Gel lan buraya.
Gelemiyorum geri. Geri gelemiyorum.
Şahin kaç kaç kaç.
Evet evet öldürüyorum.
Beyler.
Helal.
Evet arkada arkada.
Oğlum base'de adam var.
Çabuk gelin, çabuk çabuk
Beyler zümrütüm var, gelemiyorum
Tamam vurdum birine,
arkada.
ya, yapacak.
vurdum birine.
Bakın şurada biri var. Şurada bir adam var.
Tamam öldü hepsi, öldü hepsi, öldü hepsi. Şu yolları kırın abi, yolları kırın, yolları kırın.
Öldü mü?
Don Tonze.
Yolları niye kırıyoruz abi?
Hayır gelmesinler abi ya.
Mide yol yap, mide yol yap abi, ben zümrüt alacağım.
Hadi ben her şeyi sandığa koyuyorum, her şeyi.
Adam geldi. Adam yaptı yolu.
Abi üç canı vardı ya. Bir de Iron Sword'la geliyor.
Aferin. O yıkaman çok iyi oldu ya.
Iron set yapmış abi.
Geliyorlar aga, buraya geliyorlar ya.
Hepsi buradan buraya geliyorlar.
Patlatmış.
Helal.
Ay evet.
<laughs>
Evet şunu öldürelim, evet.
Abi öldü ya.
Hop 3 zümrüt.
Ben çok iyi öldürüyorum. Oha çok iyi bir like attım ha.
Eğleniyor mu?
3 kişi öldürdüm.
Kaç?
Helal olsun. 5 kişi öldürmüş.
Vay.
Oyuncu.
3 kişi öldürdüm, siz.
Hain reis. Ben öldüremedim.
Tamam.
Beyler hiç elmasımız sıfır yani.
Neyse.
Dalmamız lazım adamlara.
Elmaslarım hepsi gitti. Şimdi de biz bunlarla satılacağız.
Ben mavileri gizliye gidiyorum.
Aa! Yanlışlıkla sıçrama iksiri aldım ya.
Hadi.
Tamam görünmezlik.
Ben de 10 tane diamond var, mavilerden geçmek
Selamun aleyküm.
Görünmez geldi, görünmez geldi galiba.
zorundayım.
Görünmez geldi.
Nerede nerede nerede?
Buldum.
Adamı aşağıya attım.
Ber 10 diamond var, geliyorum.
Nasıl attım adamı ya? Çok saçma.
Ama adam geldi buraya.
Aha geliyor geliyor.
Adamlar hile bile açmış.
Sizin oraya geliyor. Sizin oraya geliyor.
Benim canım az bu arada.
Ber bana çok acil yardım lazım.
Hadi şimdi.
Görünmez adam var lan.
Ber 10 diamond gitti.
Siz onları halledin. Ben şu adamı halledeceğim. Ya adamım sen dayak yemekten ölmedin mi ya? Ben de dayak yedim.
Adam var.
Bir dakika ya ben şey popülerler 100 mü?
Zümrüt topluyorum ben. Biz kırmızıyız değil mi? Evet.
Hepsi 100.
Mid'de var mı? Tanzer al şunları, ben base yapacağım.
Ha bakın şimdi sesiniz iyi gelmeye başladı.
Benim var benim.
Şimdi sesiniz iyi gelmeye başladı.
Çok iyi, çok iyi.
Mavi geliyor, mavi geliyor.
Mavi geliyor.
Ha şimdi sessiz tam oldu.
Attım aşağı.
Helal. Aha yandan bir tane geliyordu. Düştü hatta.
Obam! Ya bunlar niye bize hep geliyor ya?
Arkamda lan arkamda.
Aa.
Lan kardeşim siz bizden, siz bizden bakmadınız mı ya?
Öldü öldü. Aa niye öyle vurdunuz oğlum?
Bir dakika.
Yanlışlıkla kaçtım.
Ben onu kesip geleyim. Öldü mü lan? Ölmüş.
Nerede o?
Aldım birini.
Dikkat edin, bizi kalabilirler.
Beyler.
Lan öldüm. Abi ya.
Bana blok lazım.
Bu oyunda takım olmak yok ki zaten. Takım olur. Zaten Skywars'ta takım olmak yok ama ben yine ben kuralları çiğniyorum.
Geldi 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 geldi. Yeşil geldi.
Evet kırıyorum, evet kırıyorum, evet kırıyorum, kırıyorum, kırıyorum.
Oğlum yay atın şunlara ya, yay bak. Ok yapın, yay yapın.
Evet, evet maviler kıracağım.
Dalalım şunlara.
Atladı atladı.
Ulan maviler kırmış lan.
Tamam öldü o, öldü.
TNT koymasın.
Tamam hadi hadi.
Şuna ok yapsanıza.
Ben base'imizi
Maviler kırılmış
Oğlum
şey savunun.
tamam.
Şey.
adamlar buraya geliyor. Durun ben ok yapacağım.
14 zümrüt var.
Ok yapacağım.
Şey yapın.
İki kişi var. İki kişi var. İki yeşil var.
Obsidyen yapın. Obsidyen yapın abi.
Bekleyin, bekleyin, bekleyin.
Patlatacaklar.
<laughs> Adamlar gelmesin.
Base'e girin.
Adamlar gelmesin.
Patlatacak,
Adamlar direkt
Ben balta filan alacağım ya.
üstüne üstüne geliyor. Patlatacak.
Çok görevli hepsi tamam.
Helal.
Hadi. Ben birine ya kim açıyor?
Ananı.
mavi var. Base'de mavi var. Base'de mavi var.
Ama biri geldi, biri.
Nerede?
Lan kırdılar yatağı.
Onu öldürürsünüz, o öldüğünde iki kişi kalıyor.
Bunlar yeşil geldi.
Lan niye bize geliyor? Kırıyor.
Kim kalıyor lan?
Kırıyor.
Abi yatak kırıldı, ben de öldüm.
Opa çıkmadı.
Birini de öldürdüm ama.
Hadi şu yeşili haddini bitirelim. Öldürdük.
Devam beyler, devam devam devam.
Hadi. Daha da yenebiliriz.
Ah, Creeper'ı kırarsak bizde oğlum oyun.
Yenebiliriz.
Oğlum bütün diamond şeyleri altınları almışsın.
Keşke bir tane görmezlik alsam.
Yeşil geliyor size. Yeşil geliyor. Yeşil. Soldan yeşil geliyor.
Gelsin abi, korkumuz yok.
Diamond aldı gidiyor. Diamond aldı gidiyor. Bak bir tane daha geliyor. Aa, maviler de yeşile gidiyor.
Gelin abi yeşili kıralım ya.
Bir tane mavi geliyor oraya.
İki, ben şeyler kırmaya gidiyorum.
İyi ya, yeşili bize geldi.
Bir tane görmezlik alacağım çünkü bunlar bize gerek. Kırmışız zaten.
Beyler kafama atladı. Yardım edin.
Ya siz kimsiniz evladım? Ya sen kurulum tam sen ha, tamam.
Tamam mavilerden biri elendi.
Helal olsun.
Tamam hadi.
Beyler Creeper alacak bizi.
Ben yeşile kırmaya gidiyorum.
Abi gelsinler sürprizim.
Görmezliğimi de içip şunlara gideceğim. Belki bu çok riskli ama sadece kim ölmüş? Kim ölmüş?
Ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm.
Ha. Şey kırmızı
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Nerede?
İki tane geliyor.
Gelsin abi, yardım edin, yardım edin.
Üç tane geliyor, üç tane.
Yardım edin, geliyor. Aşağı inin, aşağı inin.
Hepsi geliyor, hepsi geliyor, hepsi
Düşerseniz ölürsünüz.
Abi
geliyor, hepsi geliyor. Hepsi geliyor. Kırsanıza şurayı, kırın abi.
ya öldüm ya. Kim ya ateş topu oraya attı?
Oğlum niye atladın oraya?
Kim
Şahin'i kaybettik.
Aha biri atladı.
oraya ateş topu attı? Allah'ını seven kim oraya ateş topu attı?
Ne oluyor lan?
Tamam, biri daha öldü. Hadi helal be.
Oraya ateş topu atan kişi beni öldürdü.
Gel lan gel. Şahin. Bu videoya devam edelim abi.
Evet abi.
Nasıl sizi izliyor? Tek Tanz'dan kalmış. Tanz öldü.
Oha ya.
Tamam ikincilik değil bence.
Neyse. İkinci part çekek mi?
İkincilik.
Aa ikinci değil, üçüncü.
İkinci part çekek mi?
Üçüncü bölümdeyiz anasını satayım.
Abi bunlar niye full bize fokus attık ki?
Evet abi çıldıracağım ya. Katılıyorum arenaya. Videoya devam ediyor musun?
Tamam devam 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 bir maç daha.
Şahin video çıkma.
Video bitsin mi burada?
Hayır bir maç daha, bir maç daha, bir maç daha.
Hayır hayır, devam edelim, devam edelim.
Tamam o zaman. Bir part daha çekiyor. Bakın video durmuş mu?
Kapama.
Ha tamam. Güzel, daha video durmamış.
Garides kafa. İlke bakalım.
Uf.
Abi bize full bir şey soracağım. Direkt obsidyen zümrüt mü gerekiyor? Bak ben direkt mide yol yapacağım. Şahin sen direkt elmasa yol yap.
Tamam.
Ben midden zümrüt alıp obsidyen kasacağım, tamam mı?
Evet abi obsidian yapalım biz de oyun. Ben bak ver en başta bana
Ben direkt zümrüt alacağım bak.
Hadi.
salsanız ayrımları, ben bir şey deneyeceğim.
Hayır bana sarın, bana sarın, bana sarın.
Burası da çok sıcak
Bana sarın.
Bana salın.
ya. Bir dakika ben şuraya gideyim. Ben şurası hiç.
Oğlum Şahin başlıyor.
Burası güzel.
Şahin gitme oğlum.
Tamam. Geldim ha. Bir dakika.
Abi doğamadım zaten. Heh.
Ha tamam.
Saldım oğlum.
Eyvallah.
Geldim ha.
Durun ben bir kendime kılıç yapacağım. Direkt rushlayacağım mide.
Tamam o zaman.
Direkt mid'e rushlasana, ben midden geleceğim şey yapacağım.
Öyle yapacağım.
Geçelim misin?
Bana altınları at, altınları Şahin.
Hadi birazcık kal. Ha tamam.
Oğlum ne oluyor?
Lan kim oraya ateş topu attı?
Oğlum patlatacaktı yatağı.
Hadi. Bakın siz şimdi size anlatıyor. Biri bedde
Yardım edin,
Oğlum
kalacak,
atıyor oğlum.
kim atıyor?
biri elmasa gidecek, ben de elmasa gideceğim, biri de ortaya
Şuradan geliyor, şuradan şuradan.
Ben nasıl ortaya gideceğim şimdi?
gidecek.
Ber direkt şurada dursun abi.
Şimdi de biri bedde kalacak.
Kapatın etrafını.
Biri ortaya gidecek, biri ben de şuraya gideceğim, biri de şuraya gidecek. Bet kimde? Sende mi?
Bir dakika.
Bet sende mi?
Bekle bekle.
İyi bende mi?
Bir dakika. Ne yapacaktım o?
Sadece bu Batman diye biri mi var?
Evet, Batman var bizde.
Bu Batman ya adam kim?
<laughs> Bilgehan
Kardeşim.
Sen misin lan?
o da burada, o da burada. Discord'da.
Ben Batman'im kardeşim.
Ha tamam. O zaman şöyle, hayır sen
Utanıyor, konuşmuyor.
Utanıyor.
Batman sende.
Utanıyor, sesi çok ince diye.
Benim sesim çok ince abi.
<laughs> Sese bakın.
Ay. Hadi. Zaten tam bas.
Ben zümrüt toplayacağım direkt.
Benim zümrütle ben elmasa, diğerini de elmasa.
Ben direkt rushlayacağım bu arada. Ben kırma itemleri var ya, hepsini aldım abi.
Helal. Direkt zümrüt toplayacağım ben. Obsidyen yapalım.
Kimse de gelmemiş abi. Herkes havadan geliyor, bu şerefsizler işi biliyor.
Evet.
Başka nerede obsidyen yeri? Ay zümrüt dedi.
Evet. Az kaldı.
Aa bir tanesi mide geliyor. Gelsin de alayım aklını.
Nerede nerede nerede?
Aa bak geri kırıyor, geri kırıyor.
Ya blokum yetmedi ya.
Tipe bak. Arkadan gel.
Tanzer kalsana burada, korkut onu.
Bak şurada zümrüt var. Bir dakika.
Bir dakika ben sizin sesinizi mi kısmışım?
Ben şey yapacağım.
Tamam.
Blok alıp geleceğim.
Dur. Ben de şey yapacağım.
Sen de gel oğlum şey. Zümrütler boşa gitmesin.
Zümrütlerle şey yapacağım. 5 tane var aynen. Durun bir. Dur koymayın abi şuna. Obsidyen yapacağım diyorum ya size.
Bu arada size bir şey daha söyleyeceğim.
Ha.
Söyle.
Kim beni YouTuber yaptı? Discord'da kim beni YouTuber yaptı?
Ne?
Discord'da kim beni YouTuber yaptı?
O ne demek lan? Panzer şunları kaz bakayım. Şunları kaz.
Neleri? Ben kazmıyorum, ben gidiyorum.
Kazın abi, kaz şunu.
Gidiyorum oğlum, bir dakika.
Kazsanıza.
Bu son part olsun
Adamlar.
Ya kanka kazma yap.
tamam mı?
Kazma yap.
Hala bu öyle şekli değil mi lan?
Kazma yap Şahin.
Sanki bunun içinde biri ölmüş gibi görünmüyor lan.
Ne la?
Burası öyle gibi görünmüyor mu lan?
Ha? Evet evet evet. Kazın şunları. Obsidyen koyacağım. Ha tamam dur.
Çok korktum lan onun içinden.
Çık oradan, çık oradan, tamam.
Tamam.
Ben öldüm.
Çık çık çık. Bigo çık.
Bekle oğlum.
Bakalım bakalım birileri geliyor mu lan?
Koyacağım yerleri koyacağım.
Kanka 4 tane var şu anda sadece.
Hadi
Tamam sen oraları koy.
Tamam çık oradan bir ya.
kazanacağız bu beti. Ben bu oyunu.
Lan dur. Nasıl çıkacağım? Dur şurayı kızım. Tamam.
Tamam 4 tane koydum, ben gidip biraz daha toplayıp geleceğim.
Ben mid'e geldiler, bunlar iron set yapmışlar.
Değil mi?
Evet ama çok kötü oynuyor.
Ha bak şimdi sesiniz çok iyi geliyor.
Geldim sana, geldim sana.
Ama kesemedim. Kesemedim, bayağı vurdum.
Şimdi sesiniz çok güzel geliyor.
Aldım onu.
Ölmedi ya.
Oha 7 elmas. Ha bu ben 7 elması ben sandığa koyuyorum. Hayır öldüm ya.
Geldim geldim.
Lan öl artık, öl.
Geldim geldim geldim.
Aha öldü, tamam öldü.
<laughs> Gel ben bunları rushlıyorum o zaman. Abi bloğum yok.
Hadi ben 7 elması ben sandığa koyuyorum.
Aha yeşil var burada. 2 tane yeşil var beyler.
Sesinizi kısmış.
Gel keselim.
Sesinizi kısmışım o yüzden sesiniz geliyor.
Tanzer gel, zümrütüm var.
Dal.
Oha bu ne?
Ben geliyorum size. Yardım etmeye geliyorum size.
Makro lan bu. Diğeri nerede? Aa diğeri bizim yere gidiyor. Bizim yere gidiyor.
Bizim base'de yardım edin.
Hadi.
Çok vurdum. Aha.
Helal.
Ben betteyim.
Lan
Geldi arkanda.
Hadi ben
Tanzer.
Geldim geldim.
koruyorum, ben koruyorum.
Ha.
Zümrüt 7 tane zümrüt gitti.
İkimiz bette kalalım, biz burayı koruyoruz.
7 tane zümrüt gitti.
Dur kardeşim, dur kardeşim.
Of.
Ya.
Tamam kapatma oraları.
Sadece iki kişi çıkmış mı? Bana mı öyle geliyor? Ha tamam.
Bana altın lazım.
Abi bu ne, ne oluyor?
Altın mı? Ay ben yaşlıkla taş kılıç almışım alın. Kim taş kılıç almak ister? Al seni al. Al sen.
Ver Discord açılmıyor lan bende.
Nasıl açılmıyor?
Abi ya tüm şeyim gitti. Tanzer şeyi topla. 4 tane zümrüt toplaman lazım.
Ya bir dakika ya.
Altını olan bana atsın. 2 tane altını olan atsın.
Ya bir dakika ya.
4 tane var gel.
Ben hemen geleceğim.
At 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 at. Tamam eyvallah.
Hadi onun yerine siz burada siz videoyu devam ettin hadi. Sizi izliyor.
Ne oldu lan?
Bütün kapıyı açmam gerek.
<laughs> Evet arkadaşlar kanalı ele geçirdik.
<laughs> Ben zümrüt alıp geliyorum da. Bana şey lazım.
Ver.
Yeşil geliyor Kutay, yeşil geliyor Kutay, yeşil geliyor.
Gelsin aslan.
Geliyor geliyor kıracak kıracak. Ha helal. Geldim arkasındayım
Arkadan indir onu.
Ya bak en sevmediğim olayı yapıyor ya.
arkasındayım. Oh.
Helal kanka be.
Ya yardım edin.
Tamam geldim. Ha.
Ver bir zümrüt getirdim nasıl?
Devam ettiniz mi videoya?
Devam ettik, adam kestik oğlum.
Ettik ettik.
Tamam o zaman.
Şahin altın at bana. Şahin altınlarını at.
Al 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 kim? Lan nerede?
Altınlarını at.
Ha, sen misin al?
Hepsini at. Hepsini at. Hepsini at.
Ha. Aa ben diğer her şeyi ben sandığa koyuyorum.
Tamam. Benim yay yapmam lazım ya.
Hayır bir dakika ben sana bir şey alayım. Bak ben sana yayı.
Altınlarla güçlendirdiniz mi şeyi?
Ben Tanze miydi şeydi ha?
Hayır.
Ya senin adı neydi ya?
Kutay oğlum Kutay.
Kimin? Kimin?
Ya ben yemeyedi. Senin adı neydi?
<laughs>
Kutay Kutay.
Ha Kutay.
Duyuyor musun beni? Ha ha.
Kutay şey yap. Kutay sana yaycı yeri yapacağım.
Ne?
Yayı.
Yay yapacak.
Bak sana bunu yaptım.
Tamam ben yaptım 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 yaptım. Aa sarı geliyor.
Gel hadi. O zaman sen de şuraya yap.
Oğlum bu sarı nasıl böyle ya? Böyle bir şey yok.
Sen de şuraya yap bir tane kale.
Hile abi bu.
Ben alırım oğlum.
Böyle bir vuruş yok.
Tamam hadi. Ben onu öldürürüm.
<gasps> Bir canım var.
Helal.
70 demir çıktı adamı. Kesin hepsi senden geldi.
Size bir şey diyeceğim.
Olabilir.
Ben bu videoyu çekiyorum ya.
Ha.
Hı hı.
Sanki bütün dünya bizi izliyormuş gibi lan. Zaten ben canlı yayınlar falan ben canlı yayınlara daha başlamadım ha, haberiniz olsun.
Ne?
Canlı yayında yap.
Canlı yayın mı yapacaksın sen?
Yani daha başlamadım.
Daha başlamamış oğlum.
Ha. Başlıyor oğlum ona da. Tanzer 4 tane zümrütle şey yaptın mı?
Yeşil sarıya gidiyor, ben de oraya gidiyorum.
Obsidyenle kapladın mı her yeri?
Ya telefon numarası istiyor, her şeyi istiyor.
Bekle bekle bekle. Yeşil sarıya gidiyor, ben.
Keşke tek
Ver sarıyı kırıyorum, sarıyı kırıyorum.
Kır. Aa yeşil var burada.
evet şunu, hadi ben işini
Kutay artık
Öldürdü
öldürüyorum hadi.
zümrüt.
beni.
Hayır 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 hayır.
Berk Kutay gel ikimiz sarıya gidelim bence kırarız.
Aa, size bir şey diyeceğim.
Dur ben yeşil öldüreceğim.
Böyle size bir şey diyeceğim. Çok saçma bir şey oldu.
Ha? Ne oldu?
Yeşil kendi kendine öldü. Çok saçma değil mi?
Ne?
Ne?
Yeşil kendi kendine öldü. Hadi. Kim altın ister?
Ben öldürdüm oğlum onu.
Kim altın ister?
Ben yeşili attım.
Kim altın ister?
Bir dakika abi.
Beyler iki tane sarı var burada. İki tane sarı var. Üç tane de zümrütüm var.
Ben altınları hepsini sandığa koyuyorum.
Ber bana iron set lazım. Aldım.
Sarı geliyor olabilir. Sarı geliyor olabilir.
Bakayım bakayım.
Arkama bakın, sarı geliyor mu?
Yok, hiçbir şey, hiçbir kimse gelmiyor.
Ya bu
Bir şey soracağım.
Neyse.
Şeyi kapladınız mı obsidyenle?
Hayır.
Yok.
Tamam
Zümrüt lazım oğlum.
Kapat.
aldım aldım. Kırın kırın kırın, obsidyen aldım.
Ben onu bilmiyorum.
Kır obsidyen aldım.
Ben onu bilmiyorum ya.
obsidian almış hadi.
Ha şunu açayım.
Bak.
Ber.
Ha tamam.
Bak nereler? Şura.
Yerlerini biliyorsun.
Şura. Aha kaldım.
Ya beni patlatıyorlar ne oluyor?
Nerede kaldı?
Ha.
Bekle, ben de Tanze, ben de arkandan geliyor.
Gerizekalı öldü.
Geldim geldim. Bana yer ok lazım.
Sadece ben sarıyı öldürürüm lan.
Ok lazım.
Sarıda ne var ki?
Ah.
Ber birini öldürüp öldüm.
Kuleye mi at?
Helal. Ben ok yapacağım.
18 kilo oldu.
Bende iki tane ok var. Kim ister o?
Nerede yazıyor?
Ya vallahi bu sarılar
Sağda.
Ha bende 3 tane var.
tam bir hile ya. Sarılar hile böyle.
Ne?
Full mal öldüğüm için lan.
Panzer geldim.
Uf.
Şu mavi kim? Helal.
Gidiyorum geri. Bir zümrüt aldım.
Ben burada zümrüt toplayayım biraz.
Ha şöyle gidelim.
Aha yeşil.
Arkanda hiç kimse gelmiyor ki. Niye koşuyorsun ki öyle? Aa yeşil geliyor.
Yeşil var orada, yeşil var orada.
Bak şurada yeşil.
Dur o korkak korkak o.
Sağdan git, ben de şuradan gideyim.
Kötü biraz.
Abi birine gidelim kıralım artık ya. Hiç kimse kırılmadı.
Ya valla ben de çok sıkıldım ya.
Ben görünmezlik alıp muza gideceğim ha.
Oo şurada bir yeşil var ay. Ben bu vallahi bu sarılar tam bir hile ya.
Arkanda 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 kim o?
Vuramıyorum ben vallahi bunlar
Lan ne oluyor burada?
Oğlum 2v1 kaldım.
tam bir hile.
Siz niye girmediniz oraya?
Ben de girdim. Öldüm.
Herkes onu öldürmeye çalışıyor ya.
Meğer ben görünmezlik alıp gidiyorum yeter ya. İlk önce ama yol yapacağım onlara çaktırmadan ilk önce.
Yeter.
Gel birlikte gidelim. Ben de alacağım da.
Bekle bekle sadece yol yapacağım ben şu anda. Çünkü görünmezken yapamam ben.
Kim?
Tamam ben aldım. Beyler altın var mı?
Bende var.
Atsana bana.
Al al. İki tane var al. Al.
Eyvallah.
Ya burası çok güneşli ya.
<laughs>
Değil mi?
Zaten balkondayım.
Balkondan mı oynuyorsun? Ananı.
Burada fiş var. Burada burası benim, burası benim, burası
Balkonda mı oynuyorsun?
Balkonda oyun keyfi.
benim, burası benim ve burası benim videom yeri.
Video stüdyon.
Ya burası videom yeri.
Tanzer girelim mi artık?
Neye gireceksin?
Giremiyorum ya, beni öldürdü.
Abi bir dakika ya, ben enchant basacağım. Nasıl basılıyor?
Sadece sen aslında herkes bize, her basında biz takım olduğumuz için
Basmış.
8 elmas.
herkesin kişi oluyor. Ben
Herkese geliyor ya.
Evet.
salıyı kılacak mıyım? Hayır. O şurada bir yeşil varmış la.
Ben kıracağım.
Tanzer giderken birlikte söyle de birlikte girelim.
Tamam.
Oy nasıl elmas birikmiş?
Hem o da kimmiş? Orada bir mavi varmış.
16 tane elmas birikmiş. 16 elmas birikmiş beyler, geliyorum.
O Tansel, ne haber? Ben de senin arkandan geliyorum.
Bekle, çekil çekil bir dakika. Şahin Şahin öyle yapma, dur.
Ne oldu lan?
Yol yapamadım. Bekle bekle.
Tamam şunu bas.
Heh, tamam gel.
Tamam.
Gel gidelim, gel gel gel. Koş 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 koş.
Koş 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 koş.
Şahin sen onları oyala, ben kıracağım.
Tamam. Solda kal, sen orada kal. Ya siz kim oluyorsunuz?
<laughs>
Ay nasıl öldün oğlum?
<laughs> Beni aşağıya attı adam.
Tanzer neredeler?
Öldük abi. Bunların hepsi base'de duruyor şerefsizler.
Vallahi bunlar hile ya.
Diamond'da yolumuz yok mu abi bizim? Ha, buradaymış.
Bir dakika ben bir zümrüt toplayayım. Kılıç kalıcı değil değil mi? Oğlum bu adam ışınlanıyor, bu ne?
Değil değil.
Işınlanıyor mu? Ender Pearl olmazsın. Vallahi size bir şey diyeyim mi?
Hayır, pingi var adamın çok. Gel dalalım ona ya.
Gel yolu yaptım.
Bunlar hile diyeyim. Size diyeyim bunlar hile.
Nerede bu? Tanzer! Basıyorum görünmezliğe, girelim.
Hadi.
Bas, ben baitleyeceğim.
Hadi. 3 kişiyiz hadi beyler. 3 kişiyiz.
Bastım. Kırman lazım.
Ah kimse yok.
Kırman lazım.
Kimse yok, kıracağım.
Hadi hadi. Ben de sizin arkanızdan geliyorum. Hadi ben de uyarlayacağım.
Bu ne oğlum, gözükmüyor içerisi.
Hadi ben de uyarlıyorum. Ben de uyarlıyorum.
Tanzer öldüm.
Ben de uyarlıyorum.
Kırdın mı?
Oğlum baksana obsidyen yapmışlar.
Ben de uyarlıyorum.
Bende hiçbir şey yok. Yatak kırıldı abi.
Ya.
Uyaramıyorum çünkü öleceğim.
Aa bizim yatağımız kırılmış.
Şahin ölme.
Beyler baskın attılar.
Evet şunu öldüreyim. Öldürdüm. Ay şunu öldüreyim. Allah'ını seven ben ölürsem vallahi çok güven olur.
Ölme ölme.
Ben niye elendim?
Öldürdüm. Şahin öleceğiz.
Ha tamam.
Kıramıyoruz kıramıyoruz, kaç.
Öleceğiz hadi biz buradan gidelim.
Diamond
Neredesiniz şu anda beyler?
Ben öldüm. Biz saldırıdaydık. Adam bu geliyor ne yapacağız?
geldi.
Şunu öldürelim. Hadi şunu öldürelim.
Abi hayır ya.
Ya ben burada kaldım ya.
Helal.
Lan bir tek ikimiz kaldık Şahin.
Ne yapacağız?
Neredesin oğlum?
Buradayım. Ve sen yine hep takip et.
Gel satalım. Gel ölelim ya.
Ya ne yapacağız?
Hayır abi, devam devam.
Devam hadi.
Ne yapalım oğlum böyle?
Ölmek var dönmek yok.
Devam edin oğlum.
Ölmek var dönmek yok.
Hadi bakalım.
<laughs>
Hadi.
Ne yapacağız oğlum?
Oğlum zümrüt yapın, elmas kılıç yapın beyler. Zümrüt alın, elmas kılıç.
Geldi adam geldi. Yardım et Şahin.
Lan, ya adam geldi, biz öleceğiz ya, ben kaçıyorum.
GG. <laughs> Ya Şahin sattı abi.
Kaçan bir bak. Ya ben niye yeşile gidiyorum?
Helal. Kanka zümrüt al, elmas kılıç yap kanka.
Öldüm öldüm, ben de öldüm, ben de öldüm.
Gizleniyorum dur.
<laughs> Şahin aşağı düştü.
Şahin ben ölmedim.
Panzer geliyor sana, bir tane geliyor.
Şahin ben ölmedim.
Bir tane geliyor arkanda.
Ben başa vurdu ben.
Evet lan.
Kız beni öldürdü. Kızdan
<laughs>
Aa GG.
dayak yedim.
Elendik.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun.
Bir el daha giriyoruz mu Şahin?
Diğer videolarda görüşmek üzere.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Abone olun.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup takip etmeyi, like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bununla benim kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi herkes öldü, gördüğünüz gibi. Hadi gel, herkes benim yanıma toplansın.
Neredesin?
Bakın ben zıplıyorum.
Neredesin Şahin? Bizim base'e gel. Şahin
Hadi bakın ben zıplıyorum.
Aynen base'e gel, base'e
bizim base'e gel.
Tamam hadi.
gel.
Base'e gel base'e.
Gelin beyze kalak. Evet. Herkes aşağı gelsin hadi. Hadi orası olsun, orası olsun.
Geliyoruz.
Evet. Evet. Herkes yanıma.
Panzer gel.
Nasıl sıralı
<laughs>
Oğlum ben niye böyle şeyim?
evet öyle hadi.
Craft Rise şeyim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi abilerimle Minecraft oynadık değil mi abilerim?
Evet evet evet.
Evet evet. Çok iyi.
Eğlenceli miydi?
Panzer dön arka.
Eğlenceli miydi?
<laughs>
Hadi konuşma duyurusu yapalım. Hadi
Bigo ne yapıyorsun evladım? Evet arkadaşlar, yorum atıp like atmayı, çanı açmayı unutmayın.
duyurunuzu yapın. Duyurunuzu yapın. Evet sonra sen
<laughs> Adam geldi.
Mehmet sen söyle.
Ha? Bir şey diyor.
Sen bir şey söyle.
Kardeşim ben görüşürüz. Abone olun lan.
Tamam.
Abone olun.
Tamam. Başka?
Like atın arkadaşlar. Like like. Çanı açın.
Sen de söyle mavi çocuk.
Başka yok.
Yorum yapın.
Sen de söyle mavi çocuk.
Beğendiyseniz beğeni atın.
Arkadaşlar bu video 1000 like gelirse facecam'li video.
Beğenmediyseniz dislike atın.
1000 like gelirse
Evet evet evet.
Yok yok arkadaşlar, yok yok.
facecam'li video.
Arkadaşlar bu video 15 like gelirse videonun devamı gelecek.
<laughs>
Evet evet.
Evet arkadaşlar.
15 like olsun. O kadar 1000 like ne?
5 like, 5 like, 15 değil 5
5 like,
1000 like ne ya?
like.
5 like, 5 like olsun, 5 like.
Ben Enes Batur muyum? Ben Enes Batur muyum?
<laughs>
Ben Enes Batur muyum? 1000 like gelirse.
Enes Batur mu oğlum adam?
Enes Batur'dan iyisin sen oğlum.
He çok.
Oğlum Enes Batur kim?
Neyse arkadaşlar.
Sen kimsin ya?
Hadi.
Sen daha iyi.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Bay bay deyin bakalım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar, bay bay.
Bay bay.